İnanın müdür bey, 3 gündür bizim evde bu konu konuşuluyor. Yani Faruk zaten bu konuda o kadar duyarlı ki sigaranın sisini duysun adamın anında gözü kararıyor. Timuçin de çok üzüldü. Bizden 40 defa özür diledi. Söz verdi bir daha ağzına sürmeyecek.
Buna çok sevindim Dilek Hanım. Okul yönetiminin malum tavrı belli.
Hele biz, hele biz. Bu konuda tavrımız çok katı. Ama neyse ki artık iş çözüldü. Olay tatlıya bağlandı. Asayiş berkemal, ortalık süt liman.
Çok güzel.
Bana da müsaade. <laughs>
Faruk Bey'e selamlar.
Tabii tabii çok istedi gelmek. Özellikle bu konuyu konuşmak için çok gelmek istedi ama işte biliyorsunuz malum iş güç <laughs> yine. Faruk!
Dilekçim. Müdür Bey. Faruk Bey.
Faruk!
Dilek.
Müdür bey!
Dilek.
Faruk!